Olurdu? Benzeşme ise fıstıkçı Şahap dedik. Şunları şöyle yaz. Hece düşmesinin diğer adı ünlü düşmesi, ünsüz türemesinin diğer adı da ikizleşme. Şöyle kısaca eline bir notları yaz kavrayana kadar. Sonra soru çöz ve öğrencilerin en çok şikayet ettiği yerlerden birisi, öğretmenim ben altını çizdiğinde bulabiliyorum ama parça verdiğinde bulamıyorum diyor. Gelin beraber bir bakalım. Korku sözcüğü bir şey yok. Açıktı. K ve T'ye baktım arkadaşlar. Hemen K ve T ikisi de yan yana. Öyleyse burada ne var? Benzeşme. B yazıyorum yeter. Öğretmenim bu sözcüğün orijinal hali yürek. Yumuşak G'ye dönüşmüş. Ben yumuşak G'nin olduğu yerlere dikkat edin dedim size. Burada tek öğretmenim bak burada benzeşmede iki tane sessizdi ama burada tek başına burada K yumuşak G'ye dönüşmüş. Bu da yumuşama ya da ünsüz değişimi, ikisi de olur. Hüznün demiş. Öğretmenim bu sözcüğün orijinal hali neydir? Hüzündür. Hüzün arkadaşlar. Hüzün dedik. Erdeki ü ne olmuştur? Düşmüştür. Bu da hemen ok işaretini neye gidiyoruz? Hece düşmesine götürüyoruz. Peki ıssızlaştık. Ş ve T öğretmenim. Ş ve T sağlamasını yapalım. Issızlaştığı. D değil T olmuş. Burada ne var arkadaşlar? Şöyle B var. Bitti mi? Bitmedi. Yumuşak G var öğretmenim. Issızlaştık. Tıktır. Oradaki K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Burada da ne vardır? Yumuşama. Arkadaşlar şu yumuşama olayına çok dikkat edin. Özellikle üniversite sınavında da çok şunu soruyorlar. Anası mezar dikecekmiş. Dık dik ya da zarf ki dığın dayı yumuşamış haliyle soruyorlar ve öğrencilerin gözünden kaçıyor. Ne sözcüğü geçtim. Diye, ben diyeyi nerede hatırlayacağım? Öğretmenim bu sözcüğün kökü demekti. İ olmuş. İ'ye ne olmuş? Daralmış. Niye yiyecek ve i sözcüklerinde ne vardı arkadaşlar? Daralma vardı. Devam edelim. Azıcık. Az sözcüğüne ıcık diye bir değil, az ıcık demiş arkadaşlar. Bakın ı sesi türemiş. Azıcık, biricik, gencecik. Arkadaşlar orada da ne vardı? Ünlü türemesi vardı. Hatta şuraya şöyle yazıyorum. Ünlü türemesi. Şunun noktasını da koyalım. Peki öğretmenim millet sözcüğü T ile bitmiş ama bir baktım niye bu D'ye dönüşmemiş? İşte dönüşmediyse burada da ne vardı? Hemen yazıyorum. Yumuşamaya aykırılık. Yumuşamaya aykırılık. Düşün, bir şey yok. Olma, etmek, olmaya çok dikkat edin demiştiniz. Sözcüğün orijinal hali ne? Kayıp. Öğretmenim.